Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli açık liseli öğrenci kardeşlerim. Şu mübarek cuma günü akşamından hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Efendim nasılsınız? Şükür kavuşturana. Değerli kardeşlerim, bugünkü video konumuz başlıkta da gördüğünüz üzere halk eğitim merkezi mi yoksa halkı eğitimden bezdirme merkezi mi? Bu ne demek? Neden böyle bir başlık atma ihtiyacı hissettim? Yine sizlerden gelen iki tane mesaj var beni böyle bir başlık atmaya iten. Tabii ki birçok mesaj var ama bu iki mesaja birazdan daha detaylı derinlemesine gireceğim. O zaman ne demek istediğimi daha net bir şekilde anlayacaksınız. Sizlerden istirhamım değerli kardeşlerim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Beğendiyseniz beğendi butonu benim için önemli. Bir de istirhamım değerli kardeşlerim. Lütfen abone olma konusunda bana destek olun. Nasıl destek olun? İşte çevrenizde, sosyal medyalarda lütfen kanalımı önerin. Ne kadar çok abone sayımız yükselirse, ne kadar çok öğrenci kardeşlerimize ulaşabilirsek bu benim için ayrı bir mutluluk kaynağıdır. Değerli kardeşlerim, ben bu işi, şu konsepti, bu kanalı ve bu videoları aslında tek bir nedenim var. Bir kardeşim olsun, bir nebze olsun teşvik edebiliyor muyum? Ne mutlu bana. Tek derdim var, herkes okusun. Fırsat eşitliği. Herkes okuyabilsin. Ama birazdan detayına geleceğim. Bizler bu şekilde yaparken, yani sizleri, öğrenci kardeşlerimizi teşvik etmeye can havliyle gecemi gündüzüme katıyorum. Samimi söylüyorum bakın. Özellikle bana çok teşekkür mesajları geliyor. Hocam bütün mesajlarımıza dönüyorsunuz gibi. Samimi söylüyorum. Gece gündüz. Şahitleri zaten bizzatihi sizlersiniz kardeşlerim. Bir de kardeşlerim İnstagram sayfama biliyorsunuz. Orada da bir çekiliş yaptım. Oraya da katılırsanız, çekilişe katılırsanız belki size çıkar. Çam sakızı çoban armağanı. Çok önemli bir şey değil ama buradaki derdim de yine sayfalarımı büyütebilmek, daha çok kitlelere ulaşabilmek. Tek derdim aslında bu. Bu konuda bana destekçi olursanız, ki olduğunuzu ben zaten biliyorum. Ama daha çok aboneye ulaşmak adına sizlerin destekleri benim için çok çok ve çok önemli. Evet, yine bir kısım diyecek ki videoyu yine çok uzattı. Kızmayın değerli kardeşlerim. Sizlerden istirham ediyorum. Bakın, ben aslında sizlerle sohbet etmekten, bu şekilde konuşmaktan çok mutluyum. Bir başka konumuz ek sınav talepleri. 170 kredi veya bir daha 35 kredi veya online kredi talepleri ne durumda? Değerli kardeşlerim, özellikle yine sizlerden gelen yorumları okuduğumda Milli Eğitim İletişim Hattı'nın kilitlendiği yönünde yorumlar geliyor. Bu ne demek?
Oldukça bir yoğun yani gündemde tutuluyor bir talep var. Güzel. Bu şekilde devam edin. Burada tekrar edeceğim. Olur veya olmaz. Biz sonuna kadar hakkımıza sahip çıkalım. Hakkımızı isteyelim. İnşallah birileri bizlere duyar da şu ek sınavlar yapılır. Ya bir yandan da üzülüyorum birçok kardeşim eğer bu ek sınav olmazsa samimi söylüyorum birçok öğrenci kardeşim mağdur olacak. Nedir mağduriyet? Hocam yani nedir bir sınav olsun olur öyle değil işte. Öğrenciler kardeşlerimiz sınav ne sınavı? Üniversite sınavlarını yapmışlar, kazanmışlar, tercihlerini yapmışlar. Atamaları da olmuş ama bu yılın sonuna kadar lise bitirilme şartı var. İşte bu kardeşlerimizin planları arasında ek sınavda vardı. Ek sınav olmayınca ne olacak? Hakları yanacak. Şimdi bazen sizlerden, şimdi bir diğer konu değerli kardeşlerim sizlerden gelen yorumlar. Elimden geldiğince bu yorumlara tek tek dönüş yapmaya gerek İnstagram, gerek YouTube, gerek Facebook sürekli dönüşler yapıyorum. Sürekli dönüş. Hiçbir yorumu elimden geldiğince eğer unutmadıysam görmem, yani bazen dalgınlığıma geliyor, arada gidebiliyor bazı yorumlar. Ama bilerek ve isteyerek asla hiçbir yorumu atlamıyorum. Yani başta da belirttiğim üzere halk eğitim merkezi mi yoksa halkı eğitimden bezdirme merkezi mi? Dilerseniz ben öncelikle ilk gelen Leyla kardeşimizden gelen uzunca bir mesaj. Bu mesajı sizinle bir paylaşmak istiyorum. Mesaj şöyle başlıyorum. Ne olur okuyun, cevaplayın hocam. Ve büyük harflerle, yani dikkat çekmek amaçlı. Kardeşimizin canı öylesine yanmış ki kocaman harflerle ne olur okuyun, cevaplayın, rica ediyorum sizden hocam diye mesaj başlıyor. Hocam önemli bir şey söylemek istiyorum. Lütfen yanıtlayın. Lütfen. Bak, tabiri caizse kardeşimiz yalvarıyor. Çünkü neden? Canı yanmış. Kendisine yapılan muameleyi hak etmemiş, üzülmüş ve bu üzüntüsünü de dile getirmiş. Hocam ben 23 Eylül tarihinde yani dün Halk Eğitim Merkezi'ne kitap almak için gittim. Ancak yanımda kitap listem olmadığı için hazır oradayken kitap listemi istedim ve oradaki şef dedikleri sorumlu kişi kitap listemi vermedi. Şimdi bak neden vermediğine bak dikkat edin. Neden vermediğine geleceğiz şimdi. Asıl can alıcı nokta orası. Ben de neden halk eğitime 5 TL olan aile birliği yatırılması gereken ücreti ödemediğim hesabını sordu. Şimdi bakın asıl konuya geleceğiz. Neden bu kişinin bu öğrenci kardeşimize bu şekilde davrandığını daha net anlayacağız. Vermedi diyor ve devam ediyorum.
Benden neden halk eğitime 5 TL olan aile birliğine yatırılması gereken ücreti ödemediğimin hesabını sordu. Dert anlaşıldı mı şimdi? Neden o listeyi vermediği anlaşıldı mı? Ben de ödemek zorunda değilim. Çünkü bankamatikten sınav harcı olan 50 TL'yi yatırınca zaten kaydımın oluşturulduğunu, bunu ödemek zorunda olmadığımı belirttim. Bilinçli kardeşim. Belki benim videoma denk geldi, belki farklı bir yerde ama bilinçlenmiş. Neye bilinçlenmiş? Yani halk eğitim merkezine o 5 TL'nin verilmek zorunda olmadığını, gönlen veya bağış adı altında verilebilir ama zorunlu değil. Kardeşimiz de bunun bilinciyle burada tepki göstermiş. Kabul etmemiş. Devam edelim. Bunun üzerine Milli Eğitim yazılı kararname açıklandı. Ödemek zorundasınız diye bir açıklamada bulundular ve bu yazıyı göstermelerini kendilerinden rica ettim. Madem böyle bir şey var, göster bana yazılı evrağı bir göreyim. Gidin web sayfasından bakın, kapıda yazıyor deyip sözüm buradan dışarı, yani sözüm meclisten dışarı aşağılayıcı bir şekilde cevap verdiler hocam. Yer Kayseri Merkez Halk Eğitim Merkezi. İlk girdiğimde listeniz varsa buyurun kitabı alın diyen memur listeyi isteyip 5 TL olan ücreti yatırmadığım için bana kitaplarımı oradan değil 40 kilometre uzaklıkta bulunan ilk kaydımın yapıldığı Halk Eğitim Merkezi'nden kitapları almam gerektiğini söyledi. Dert ne? 5 TL. Ve her zaman ben kitaplarımı merkezdeki halk eğitimden alırdım hocam diyor. Her zaman aldığım yere gittim aslında. Ve sorunsuz alırdım. Niye biliyor musun? O 5 TL yatırır diye. Hocam diyor sorun 5 TL değil, isterse 50 TL olsun. Sorun 5 TL için yapılan muamele ve haksızlık. Lütfen diyor hocam bu konuda cevap verin. Aydınlatın bizleri. Bana o 5 TL'yi ödemediğim için sorun yaşayacağımı dile getirdiler. Böyle bir şeyle ilk defa karşılaşıyorum. Sorun 5 TL değil. Malumunuz pandemideyiz. Hepimiz çalışan insanlarız hocam. Yeri geliyor cebimizde 1 liramız bile olmayabiliyor. Yeri geldi ben cebimdeki son bilet paramı okul aile birliği dedikleri o saçma sapan yere gittiği belli olmayan masraf için verdim. Yok hocam yok. Derdim bir an önce şu okul bitsin, mezun olayım derdindeyim. Daha 3 dönem okudum, sınav kredim 105. İnanın okuma hevesim böyle saçma sapan şeyler yüzünden sıfıra iniyor. Şimdi beğendin mi sayın memur yaptığın işi? Şimdi gelelim diğer bir mesaja. Sultan Güneş öncesinde bana bir soru soruyor. Sorusu da şu: hocam ben şu kadar krediye ihtiyacım var. İşte 5, 10, 15 neyse önemli değil o. Hocam ben zorunlu derslerimi sıfırladım. Bak dikkat edin. Zorunlu ders sıfır. Hocam diyor seçmeli derslerden seçsem 35 kredilik, istediğim kredi kadarını alsam. Bak soruya dikkat edelim.
O kalamadığım, o yani geçemediğim derslerden sorumlu olur muyum? Tekrar sınava geçmem. Yani orada bir sorumluluk yüklenir mi bana? Soru biraz garibime gitti aslında. Yani çünkü öyle bir şey yok ki. Seçmeli dersler. Geç olursa kredi olmazsa yok bir şey. Yani karşılığı yok. Bir yaptırım yok. Zorunlu ders değil. Kendisine dönüş yaptım. Dedim ki Sultan kardeşim böyle bir şey asla söz konusu değil. Sen 35 kredi mutlaka o seçmelerden seç. Sana lazım olan kredi kadar almak için mücadeleni ver. Diğerlerinden kalabilirsin. Problem değil ama sorumlu değilsin. Şimdi can alıcı noktaya geleceğiz. Ah hocam diyor, o kadar çok açık lise hakkında yalan yanlış bilgi veren yerler var ki artık şaşırdık. Neden biliyor musun? Hocam diyor, ben bu soruyu Halk Eğitim Merkezi'ndeki ilgili memura sordum ve bana verilen cevap ne? Sen o dersleri seçersen ve o derslerden geçemezsen o derslerden tekrar sınava girmek zorunda kalırsın. Bak verilen cevaba bak. Ve bu cevabı veren Halk Eğitim Merkezi'ndeki memur. Hocam diyor, sizden sonra bu cevabı aldım. İyice emin korkmuş bir defa. Bir başka hocama da sordum. Aynı sizin verdiğiniz cevabı verdi. Sizlerden diyor Allah razı olsun. Yani hocam diyor ben aslında o derslerden sorumlu değilmişim. Bu iki mesajın da ortak bize verdiği ana mesaj, kök neden, bir inelim biraz irdeleyelim. Sen Halk Eğitim Merkezi'nin bir memurusun. Bu arada sözümü tekrar edeceğim. Tüm memurlara değil, işini layıkıyla yapan memurun başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Bizler burada o öğrenci kardeşlerimizi teşvik ederken, etmeye çalışırken eğitim süreci, çünkü eğitim süreci zordur. Bazen bunalır insan, bırakmak ister. Bizler de onların moral motivasyonu yüksek olsun diye elimizden geldiğince çaba sarf eder iken yapma bunu. Şu halk eğitim merkezleri artık birer ticarethane gözüyle bakmaktan artık vazgeçin. Devlet size maaş veriyor. Siz devletin memurusunuz. Devleti temsil ediyorsunuz. Devleti. Bakınız yaptığınız her hareket aslında devleti yıpratır. Görevini layıkıyla yapan öğrenci kardeşlerimize bu eğitim sürecinde destek olan tüm memur kardeşlerimizin başımız üstünde yeri vardır. Ama köstek olan, destek yerine köstek olan, yola taş koyan memur kardeşlerim, 3 liranın 5 liranın peşine düşen memur kardeşlerim, yapmayın. Yazık edersiniz bakın. Bu ülkenin geleceğine, kendi geleceğinize de yazık edersiniz. Bol eğitimi seven günlerde buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.